Radyo reyting ölçümlerine göre ülkemizin en çok dinlenen on ulusal pop müzik radyosunda Radyo T V Metre'den alınan verilere göre en çok çalan şarkılarda bu hafta Neredesin şarkısıyla Hande Ünsal bir numarada yer alıyor. Radyo T V Metre'den alınan verilere göre ülkemizin en seçkin on yerel pop müzik radyosunda bu hafta en çok çalan şarkılarda Daha Bir Aşık şarkısıyla Ayla Çelik bir numarada yer alıyor. Bu hafta D N R'dan alınan verilere göre hazırlanan en çok satılan albümler listesinin bir numarasında Erol Evgin Altın Düetler iki albümü yer alıyor. Feride Hilal Akın Yok Yok şarkısıyla dijital platformlar üzerinde bu hafta en çok satın alınan ve dinlenen şarkılarda zirvenin sahibi oluyor. Radyo T V Metre'den alınan verilere göre YouTube'da en çok izlenen ilk on video klibin bir numarasında Mühür şarkısıyla Mustafa Ceceli ve Irmak Arıcı yer alıyor. İşte sırada Radyo T V Metre'den alınan ulusal radyolarda ve yerel radyolarda en çok çalan şarkıların verileri, dijital platformlarda en çok dinlenen ve satın alınan şarkılar, D N R'larda en çok satılan albümler ve YouTube'da en çok izlenen ilk on şarkının verileri puanlanarak oluşturulan Kral listemiz var. Aleyna Tilki Nasılsın Aşkta isimli şarkısıyla on numarada yer alıyor. Ayla Çelik Daha Bir Aşık isimli şarkısıyla bu hafta dokuz numaradan listeye giriş yapıyor. Merve Özbey Yaramızda Kalsın şarkısıyla listemizde bu hafta sekiz numarada yer alıyor. Sıla Karanfil isimli şarkısıyla iki basamak yükselerek listemizde yedi numaranın sahibi oluyor. Mustafa Ceceli ve Irmak Arıcı Mühür isimli şarkılarıyla listemizde bu hafta altı numarada yer alıyor. Zinet Sali Bana Da Söyle isimli şarkısıyla listemizde beş numarada yer alıyor. Ersay Üner Nokta isimli şarkısıyla geçtiğimiz haftaki yerini koruyarak listemizde dört numarada yer alıyor. Hande Ünsal Neredesin isimli şarkısıyla bu haftada üç numarada yer alıyor. Merve Özbey Tebrikler isimli şarkısıyla Kral Liste'de zirveye ortak oluyor. Feride Hilal Akın Yok Yok isimli şarkısıyla bu haftada zirvenin sahibi oluyor.
Sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım, senin kokun hapis olurdu tenime, bir önemi kalmadı. Ama yok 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 yok, bir önemi yok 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 yok. Ama
Her hafta güncellenen Kral Liste'de haftaya görüşmek üzere.